Allah ile bağını koparmış, İslam ile din ile bağını koparmış, imandan nasibini almamış ve bu yönüyle Allah'ın dinini konusunda nötr davranan bir millet ile karşı karşıyayız. Değerli kardeşler, kufru istihza yalanlama küfrü demektir. Kim olursa olsun, ister şaka, ister eğlence olsun, ister ciddi olsun, kim İslam'ın şiarıyla, namaz, oruç, zekat, bacımın örtünmesiyle Allah'ın yasaları, Rabbimizin şeriatı noktasında alay hakaret ederse kufru istihza, alay küfrüyle muhatap olur ve İslam milletten çıkar. Hatırlayacak olursanız Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Tebuk seferinden dönerken üç beş kişi Müslüman iddiasını taşıyordu ve onlar kurracılar, yani Kur'an okuyan kardeşlerimiz için ne diyorlardı? Onlar kadar yalancı, onlar kadar midelerine düşkün, onlar kadar düşmanla karşılaşmakta korkan kimseler yoktur diyorlardı. Sonra Peygamber Efendimiz'e haber verildi ve ayet indi. Ve in yes'elehum la yekuluna innema kunna nahudu ve nel'ab. Kul abillahi ve ayati ve rasuli kuntum testehziun la ta'taziru kad kefertum ba'de imanukum. Ey Muhammed, eğer onlara desen onlar diyecekler ki biz eğleniyor, oyun oynuyor, yol yorgunluğundan dolayı söyledik diyor. Allah cevap verecek. Kul ebillahi ve ayati ve rasuli kuntum testehziun. Yoksa siz Allah ile, Resulü ile, ayetiyle mi alay ediyor, ediyorsunuz? La ta'taziru, sakın özür beyan etmeyin. Kad kefertum ba'de imanukum. Siz imandan sonra kafir oldunuz. Yani o adamlar imandan sonra kafir oldular. Onlar ne demişti? Kur'an okuyucular için yalancı, midelerine düşkün, korkak demişlerdi. Allah onlara ne cevap vermişti? Siz Allah ile, Resulü ile, ayetiyle mi alay, ediyor, alay ediyorsunuz? Kad kefertum ba'de imanukum. İmandan sonra kafir oldunuz. Dolayısıyla arkadaşlar, kufru istihza kim olursa olsun, ister şaka ister ciddi olsun, kim Allah'ın yasalarıyla, Allah'ın şiarlarıyla, İslam'ın ufak, büyük, küçük ne olursa olsun şiarıyla alay ederse kufru istihza, küfrü alay ile muhatap olur, İslam milletten çıkar ve bu kimse asla Müslüman olarak görülmez. İşte bu dinin ciddiyetinin farkında olmak durumundayız.